Neden böyle diyorsunuz diyeceksiniz. Anlatacağım şimdi. Kişilik özelliklerimize bakacağız. Bakın ama böyle dosdoğru yani bakın hani kendimizi değerlendireceğiz. Öyle kıvırmaca falan yok. Neyse o. Yüzleşmeye geldik çünkü. Yüzleşmemizi yapalım ki bir şeyler düzelsin. Yani insanın kendi kendini görmesi, haklısınız, kolay bir şey değil. Hele hele kendi kusurlarını görmesi, kusur demeyeceğim ya, kusur değil. Kendi eksikliklerini görmesi ya da kendi aşırılıklarını görmesi. Kusur dediğin zaman sanki böyle ben rahatsız oluyorum. Neden? Çünkü Allah hiçbir zaman bizi kusurlu yaratmadı. Hiçbir varlık kusurlu yaratılmamıştır. Ama nefsimiz var. Dolayısıyla biz bu nefsi zaten terbiye etmek için buradayız. Dolayısıyla da bu nefsimizde herkesin kendine göre eksiklikleri var, aşırılıkları var. Benim de öyle. Ama ben bunları kendi kendime söyleyebilmeye niyet ediyorum. Yüzleşebilmeye niyet ediyorum. Ufak ufak artık söylüyorum bunları kendime. Eskiden bunlarla yüzleşmek zor geliyordu. Farkında değildim. Ya da biri bana söylediği zaman, "Aa Elif sen şöyle bir insan" dediği zaman çok kızıyordum. Dışımdan kızamasam da içimden kızıyordum. Kabul etmek istemiyordum yani. Ama bu insanı bir yere götürmüyor. İnsanın kendinde ne varsa eksiklik, aşırılık tespit etmesi gerekiyor. Yani bu bizim bir yere kötü bir insan olduğumuzu göstermez. Peki şunu bir konuşalım yani. Ne kadar geçmişte ne günah işlersek işleyelim. Hangi konularda başarısız olduysak, hangi konularda yanlışlık yaptıysak yaptık. Yaptıysak yaptık. Olan oldu artık. Olan oldu, biten bitti. Bunlar bize ait. Bunlar bize ait. Onları yapmam benim kötü bir insan olduğumu göstermez. Bu konuda biraz şey görüyorum insanlarda. Ben kendim de öyleydim çünkü. Hani Allah'ın beni affetmeyeceğini düşünüyordum yani el altında. Ya da kötü bir insan olduğumu düşünüyordum. Belki iflah olmam diyordum yani böyle. Ama şimdi öyle düşünmüyorum. Şimdi öyle düşünmüyorum. Evet, hatalarım var. Evet, günahlar işledim. Evet, hepsi benim. Diyorum ki şimdi tövbe namazı kılıyorum mesela sabahları. Ondan önce diyorum ki Rabbime, Allah'ım diyorum. Bu günahlar bana ait. Ben işledim. Ha, bildim bilmedim. Bilinçliydim bilinçli değildim. Fark etmez. Ben seçim şansı verilmiş, irade verilmiş bir varlığım. Bunu kabul ediyorum. Allah'ım ben sorumluluğumu alıyorum. Yaşam sorumluluğumu alıyorum. Bu günahlar bana ait. Sevaplar da bana ait. Bu yanlışlar bana ait. Bu doğrular da bana ait. Bütünüyle geçmişimde her ne varsa bana ait. Bu seçimleri ben yaptım, bu kararları ben verdim. Kendimin arkasındayım. Ben kendimin arkasındayım. Yüzleşmeye niyet ediyorum. Allah'ım beni bana göster.